İsterseniz şöyle bir çakralarımızı dengeli hale getirelim. Hem olumlamayı vereceğim. Benim söylediğim olumlamayı isteyen sesli, ben sesleri kapatacağım. Yani sesleri ben duymama gerek yok. Sadece herkes kendine söylesin. Şimdi ben tam göremiyorum herkesi. Evet. Maşallah. Şimdi arkadaşlar istiyorsanız arkanıza yaslanın. Derin nefes alıp yavaş yavaş bırakın. Derin nefes alıp yavaş yavaş bırakın. Ve şimdi sağ burnunuzdan tekrar nefes alın. Tutun nefesinizi. 4 kademe. Tut. 2, 3, 4. Sonra bırakın sol burnunuzdan. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi sadece burnunuzdan nefes alın. İki burnunuzdan nefes alın. Bırakın çapraz şey yapmayı. İki burnunuzdan nefes alın. Sonra tutun birazcık, sonra bırakın.
Bir top, top, top.
Şimdi burnunuzdan nefes alın, ağzınızdan bırakın. Burundan al, ağızdan ver. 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 Şimdi sadece ağızdan al, ağızdan ver. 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 Şimdi canlar, sanki böyle bir şelalenin altındasınız. Şelalede şöyle su tam belinize kadar geliyor şu an. Tam iki bacağınızın arasında kıpkırmızı bir lotos çiçeğin açıldığını hayal edin. Kıpkırmızı bir lotos çiçeği ve saat yönünde döndüğünü hayal edin. Tam genital bölgenizde ve kırmızı renklidir kök çakramız ve aynı zamanda da bizi hayata bağlar. O zaman herkes şunu söylesin. O hayal edin, göremeyenler de niyet etsinler. Ben bir şey göremiyorum, ben bir şey hayal edemiyorum diyenler var. Ben de niyet ettim, tamam mı? Sadece benim söylediklerimi söylesinler içlerinden, tamam mı? Ne söylesinler? Şunu söylesinler. Ben yeterliyim. Ben güvendeyim. Ben hayattan keyif aldığımı hissediyorum. Ben hayattan keyif alıyorum. Ben dış dünyayla uyum içerisindeyim. Doğayla uyum içerisindeyim. Toprakla uyum içerisindeyim. Ve şu an sanki yağmur yağmış ve toprak kokusunu hissedin canlar. Ve şu an sanki genital bölgenin böyle ısındığını ve saat yönünde o <clears throat> lotos çiçeğinin veya da bir gül hayal edin. Gülün döndüğünü hayal edin. Ve şu an kök çakranızın tamamen açıldığını sevgiyle kabul edin. Şimdi hara veya sakral çakra, yani göbeğin iki parmak veya dört parmak arkasında, aşağısında turuncu renkli bir yine lotos veya gül çiçeğini hayal edin ve hayal ettiğiniz o suyun da göbek seviyesine geldiğini düşünün. Ve şimdi şunu söyleyeyim. Ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Her halimle olduğum gibi kabul ediyorum. Kendimi seviyorum. Ben her şeyi mükemmel yapmak zorunda değil. Ben her şeyi tam ve düzen içerisinde yapmak zorunda değilim. Haşa, ben yaratan Allah değilim ki. Allah bile bakıyorsunuz, değil mi? Beni kel yapmış, birisini saçlı yapmış, herkesi bir şekilde yaratmış. Mükemmel olmak zorunda değilim. Kendimi her halimde olduğum gibi kabul ediyorum. Sanki şu an ılık bir suyla duş aldığınızı hayal ediyorsunuz. Ve turuncu renkte portakal, narenciye bitkilerini hayal ediyorsunuz. Ve dengedeyim diyorsunuz. Ben dengedeyim. Maddi ve manevi dengedeyim. Ben maddi ve manevi dengedeyim. Maddi ve manevi dengedeyim. Alma verme dengem tam. Aldığım kadar veriyorum. Aldığım kadar veriyorum. Şimdi enerji, o su, içinde bulunduğunuz su tam göğüs kısmına kadar geliyor ve midenizin hizasında solar plexus dediğimiz mide çakrası. Şimdi diyorsun ki ben güvendeyim. Ben güvendeyim. Sevdiklerim ve evren tarafından her şeyimle destekleniyorum. Kendimi seviyorum. Dışarıdakiler de beni seviyor. Beni sevenler var.
Ve sanki şu an bir papatya çayı içiyorsunuz. Ve sanki bütün elbiseleriniz böyle sarı renkli elbise giymişsiniz. Ve sarı renkli elbisenizin vücudunuzdaki sıcaklığını hissediyorsunuz. Ve bugünden sonra yapacağınız işleri özellikle sonra mide çakrasında dengesiz olan arkadaşlar plan yapar yapar yapamaz. Yapacağı işleri akşamdan planlayacak uyumadan önce veya da kalem kalem yazacak. Her gün yazacak. Ondan sonra sabahleyin de onları tek tek yaptıkça o yazdığı maddeleri silecek. Ben her halimle kendimi olduğum gibi kabul ediyorum ve ben koşulsuz bir şekilde benimle daha önce hikayesi olan ve beni üzen kişileri sevgiyle affediyorum, yüce yaratana havale ediyorum. Artık onları yüreğimde, midemde taşımak zorunda değil. Ben kendime zulmetmek zorunda değil. Yaşandım bitti. Onlar bana birer tecrübe oluşturdu ve artık onları tamamen hayatımdan söküp gönderiyorum. Şimdi kalp çakranıza geliyorsunuz. Kendimi koşulsuz sevgi açıyorum. Koşulsuz bir şekilde. Yani benim saçım olursa insanlar beni sever düşünmüyorum. Benim param olursa beni sever düşünmüyorum. Güzel olursam beni sever düşünmüyorum. Ben yaratanın biriciyim ve bir ışığıyım. Ve ben yaratandan dolayı insanlar beni seviyor. Ben de insanları seviyorum. İnsanlarla ne yaşadıysam onları artık affediyorum. Kalbimi kırmış olanları, olumsuz anıları sevgiyle, bana ait değil bu kırgınlıklar. Bir şekilde yaşandı bitti. Sevgiyle bunları kendimden uzaklaştırıyorum. Ve yaratanın verdiği her şeye şükrediyorum. Şükürler olsun, hamdolsun. Ve şimdi sanki en sevdiğiniz neyse, neye sarılırken mutlu oluyorsanız, diyelim ki bebeğiniz vardı, bebeğinize sarılırken mutlu olduğunuzu hayal ediyorsunuz. Veya da kediniz vardı veya köpeğiniz vardı, her neyse. Şu an ona sarıldık ve onun kokusunu hissedin. Ve kalbinizin yemyeşil bir ışığa dönüştüğünü hissedin. Kalbiniz yemyeşil bir ışığa dönüştü. Ve artık bugünden sonra olayların negatif tarafına değil pozitif tarafına odaklanıyorsunuz. Sanki böyle yemyeşil bir vadidesiniz, yemyeşil ağaçlar hayal ediyorsunuz.
Sevilmesi gereken kişileri sevilmesi gerektiği kadar seviyorsunuz. Sevilmemesi gerektiği kişilerle de tamamen bağlantılarınızı koparıyorsunuz. Şimdi boğaz çakrasına geliyorsunuz. Diyorsunuz ki ben kendimi rahatça ifade etmeyi seçiyorum. Duygu ve düşüncelerimi, kelimelerimi sevgiyle ifade etmeyi seçiyorum. Ve korkmadan sevgiyle konuşuyorum. Ve artık bugünden sonra konuşamadıklarımı da yazıyorum. Söyleyemediklerimi de yazıyorum. Ve artık bugünden sonra bildiğim şarkıları delice söylüyorum, delice eğleniyorum. Ve ifade ediyorum kendimi. Yapmak istemediğim, bana zarar vereceğini düşüneceğim sözlere sevgiyle hayır diyorum. Hayır diyebiliyorum. Hayır. Evet, artık bugünden sonra kendime egzersiz yapıyorum. Hatta bazı olabileceklere bile hayır diyorum ki kendime hayıra alıştırayım. Hayırda hayır var. Çünkü kutsalımızda da var. Önce la ilahe illallah. Yok diyor. Allah'tan gayrı yok. Yokla başlıyor. Hayırla başlıyor. Önce çizginizi koyun. Çizgimizi koyduktan sonra evetlerimiz başlıyor. Önce çizgilerimizi koyuyoruz. Ve mavinin tollarını hayal ediyorsunuz. Sıcak bitki çayları içtiğinizi hayal ediyor. Kokularını hissediyorsunuz. Ve şimdi alın çakranıza geliyorsunuz. Su, o gelen su alnınıza kadar geldiğini hayal edin. Ve diyorsunuz ki her şeyin farkındayım. Görmem gerekenleri iç gözümle, onun arkasındaki nedenleri de fark etmeyi seçiyorum. Ve hayal kuruyorum. Şu an bulunduğunuz yerde bir hayal kuruyorsunuz. Sınırsız hayaller kuruyorsunuz. Ve bu da veya da hayalen bir şeyler görmeye çalışıyorsunuz. Ara ara sudokuları, zeka oyunları, hafıza oyunları oynuyorsunuz. Karanlıkta kalmayı seçiyorsunuz. Uyurken ışıkları tamamen söndürüyorsunuz. Özellikle telefonlarınızı yattığınız yerde bulundurmuyorsunuz. Mor renkli meyveleri, mor renkli besinleri tüketiyorsunuz. Özellikle yaban mersini gibi şeyleri tüketiyorsunuz. Alıçlar, ya baharın Can erikleri gibi şeyleri tüketiyorsunuz. Ve son geliyoruz tepe çakramıza. Tepe çakramızı tüm evrenle bağlantı içerisindeyim diyorsunuz. Tüm evrenle bağlantı içerisindeyim. Birlik ve bütünlük bilincindeyim. Ben evrenim. Evren ben. Benim içimde evren saklı. Evrenin içerisinde ben. Ve sürekli desteklendiğimi ve tüm tıkanıklıklarımın aktığını ve her gün sevgiyle, Yüce Yaratan'dan gelen sevgiyi sevgiyle aldığımı ve sevgiyle kabul ettiğimi ve özellikle yeterli kadar D3 vitamini ve yeterli kadar güneş ışığını almayı seçiyorum. Ve sağlığım, ruh sağlığım, beden sağlığım, zihin sağlığım tamamen dengede. Ve kendimi her şeyimle olduğu gibi kabul ediyorum ve kendimi seviyorum. Ve şimdi canlar, tepenizden akan şu an bembeyaz ışığa yoğunlaşın. Gözleriniz kapalı. Tepenizden akan bembeyaz ışığa yoğunlaşın. Ve o ışık tepe kafanızın içini doldursun. Kafanızın içini doldursun. Ve kafanız için dolan bu ışık, dolan bu ışık özellikle hangi organınızda ağrı varsa, hangi organınızda sıkıntı varsa, hangi çakranızda sıkıntı varsa şu an oraya o ışığın aktığını hayal edin. Ve oradaki ağrının sağdan sola döndüğünü hayal edin. Sağdan sola döndüğünü hayal edin. Sağdan sola döndüğünü hayal edin. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve şu an kafanızdan gelen bembeyaz ışıkla beraber vücudunuzdaki o kirin ayak parmaklarınızdan, kuyruk sokumundan, ayaklarınızdan akıp gittiğini hayal edin. Akıp gittiğini hayal edin. Ve o kadar rahatlıyorsunuz, o kadar güven içerisindesiniz ki. O kadar rahat, o kadar güven içerisindesiniz ki. Ve şimdi canlar, bu enerji hissedin. Şöyle bir dakika kadar, sadece bir dakika kadar. Vücudunuz dengeye geliyor. Rahatlıyorsunuz, şifalanıyorsunuz.
Kendinizi dengede görüyorsunuz. Ağlama geliyorsa bırakın ağlayın. Titreme geliyorsa titreyin. Kusma geliyorsa koşun gidin kusun. Çok tutmayın kendinizi. Şu an güzel bir arınma alandasınız. Güzel bir alandasınız. Gayet nefesinizi alın verin. Nefesinizi alın verin. Nefesinizi alın verin. Rahat. Son 30 saniye. Son 30 saniye. Sanki şu an kristal bir vazonun içerisindesiniz. Ve o vazo artık sizin üzerinize böyle şifalı bir elbise olarak giydiriliyor. Artık dışarıdan gelen negatif enerjiler, nazarlar, büyüler, kem gözler buraya çarpıp geri dönüyor. Ve siz kendinizi onun içerisinde rahat, kutsal ayetlerle, kutsal dualarla, enerjilerle korunur bir halde kendinizi hissediyorsunuz. Artık hiçbir negatif size zarar veremiyor. Kendinizi çok güçlü hissediyorsunuz. Kendinizi şimdi şöyle bir hissedin. Kendinize bir sarılın ama bu sarıntı şu olsun. Kendinizin belki yıllar sonra veya da yıllar önce sağlıklı hali size sarılsın. <clears throat> Kendinize sağlıklı hali. Belki 2 sene sonraki, belki ve desin ki evet ben işte şu an bu sağlıklı haldeyim ve şunları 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 yaptım ve kendim her şeyin ne olduğunu gibi kabul. Seni seviyorum. O kendi şeyinizi, kokunuzu hissedin. Canım kendim deyin. Seni çok ihmal ettim. Artık bugünden sonra kendimi dengede görüyorum ve bugünden sonra dengeli olmayı seçiyorum. Artık her şey olması gerektiği gibi işlediğini kabul ediyorum. Ve ben yapılması gerekeni yapıyorum. Yapılması gereken şeye de artık kafamı takmıyorum. Kafama sadece fotoğrafımı veya örtümü takıyorum. Onun dışında hiçbir şey kafama takmıyorum. Sevgiyle beni üzen, beni yoran olaylardan kendimi arındırıyorum. Şükür olsun, hamdolsun, şükür olsun, hamdolsun, şükür olsun, hamdolsun deyin. Gülümseyerek rahatlamış ve şifalanmış bir şekilde gözlerinizi açın ve buraya gelin. Hemen duygu düşüncelerinizi buraya yazabilirsiniz.